Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümenak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem altmış bir ayetle yazılır, kümekle devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Eğer çocuğunuz olmuyorsa da bu Allah'tan gelen bir şeydir. Bazı engeller varsa bu engelleri kaldırabilmek için yapılmış işlemlerimiz var. Şimdi bu hazırladığımız vekfi nokta koyduğum yere annenin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Yani anne dedim çocuğu doğuracak olan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen yoluna girdiğini göreceksinizdir her şeyin. Ama ayrıntılı destek almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.